Vücudunuzun gizli gücü nitrik oksitten bahsetmek istiyorum. Nitrik oksit vücutta önemli işlevlere sahip bir moleküldür. Nitrik oksit kan damarlarını genişleterek kan akışını artırır, kan basıncının yani tansiyonunuzun düzenlenmesinde, kaslara oksijen ve besin taşınmasında kritik bir rol oynar. Nitrik oksit ayrıca enfeksiyonlarla savaşan beyaz kan hücrelerini destekler ve bu nedenle bağışıklık sistemi için de çok önemlidir. Bunun yanı sıra iyi beslenen ve sağlıklı bir organizmada egzersiz sırasında nitrik oksit üretimi artar. Yükselen nitrik oksit üretimi de performansı ve dayanıklılığı artırabilir. Nitrik oksit seviyelerini artırmak için beslenmenize nitrat ve L-arginin içeren gıdaları ekleyebilirsiniz. Nitrat özellikle pancar, ıspanak ve roka gibi yeşil yapraklı sebzelerde bulunur. L-arginin ise kırmızı et, balık, süt ürünleri ve kuru yemişlerde yer alır. Ayrıca günlük beslenmenize ilaveten nitrik oksit üretimini destekleyen takviye edici gıdalardan da faydalanabilirsiniz.